Ya kafamı dinleyeyim ne Sıla? Kendini düşünmenin sırası mı?
Vallahi kusura bakma Kuzey. Sen bana hep diyordun ya, biraz da kendini düşün diye. Düşünüyorum işte. Geç oldu biraz ama artık kendimi düşünüyorum. Ben herkesten, her şeyden daha değerliyim.
Hmm. Peki ya biz? Peki ya ben? Ben ne olacağım?
Vallahi artık yeter Kuzey. Ben kimse için kendimi incitemem artık. Herkes bana kötü diyor, kötülüyor, kınıyor, yuva yıkıcı diyor. Vallahi ben, ben çekemem artık bunları.
Aa, kendini melek gibi gösterecek ya ondan. Hep şov ya. Yemin ederim hayatı şov bunun ya. Pislik.
Bunu müstahak oluyor.
Ya gerçek mi bu ya? Ya bunları sen mi söylüyorsun Sıla? Ya yapma, biz aşkımızı düşüneceğiz. Başkaları bizim umurumuzda değil. Ya el alemden bize ne? Biz aşkımızı düşüneceğiz. Aşkımız için yaşayacağız. Pes etmek olmaz.
Uzatmaya gerek yok Kuzey. Biz birkaç ay görüşmeyelim. Telefonla bile görüşmeyelim. Bakalım bu kadar zorluğa göğüs gerecek kadar seviyor muyuz birbirimizi?
Çok seviyoruz. Öyle mi? Benim sevgimden emin değilsin yani ha?
Söylediklerimi çarpıtma Kuzey.
Çarpıtmıyorum ben.
Kuzey, ben, ben, ben emin değilim. Yani herkesin bakışı, sözü, ben çekemem bunları daha fazla. Yok, yapamam.
Emin değil misin? Hı? Bana bunu söyle, emin değil misin?
Evet. Bir gün, bir gün eğer bu kargaşa biter de tekrar karşı karşıya gelirsek o zaman bakarız. Birbirimize hala istiyor muyuz? Anlarız.
Buna ben de emin olamam Sıla. Beni ilk fırsatta böyle terk eden bir kadın, bilmiyorum, onun sevgisinden emin olamam.
İşte bu.
Tamam. Tamam Kuzey. Biter o zaman. Biter gider.
Tüh, yazıklar olsun sana be. Yazıklar olsun.
Ay ben Naciye teyze ya. Sen nereden çıktın?
Senin sevgin bu kadar mıydı ha? Bir bahar kadar olamadın, bahar kadar. Tüh sana!
Yiyin birbirinizi işte. Şimdi anlarsınız değerimi.
Al işte gör. Gör. Sıla Sıla diyordun. İşte Sıla bu.
Tamam anneciğim, sen karışma.
Ya nasıl karışmam be? Karışırım.
Ya Bahar senin Sıla'ya aşık olduğunu bile bile hiç konuşmadı, her şeye katlandı. Ama bu daha ilk günden terk etti seni.
Şunların haline bak. Nasıl da göneniyorlar. Gülün gülün siz gülün. Son gülen iyi güler.
Ya anneciğim abartma, kör öldü badem gözlü mü oldu?
Oğlum sen de gözünü aç artık. Tamam, Bahar da bir sürü hata yaptı. Ama o hep seni sevdiği için yaptı. Ya Sıla? Sen onun için kariyerini tehlikeye attın. Ama o ne dedi? Önemli olan benim dedi. Kimse bana laf söyleyemez dedi.
Tamam. Hadi çok soğuk oldu. Hadi geçelim içeri, içeride konuşuruz hadi.
Bak bak nasıl kolluyor.
Anası üzülmesin diye.
Hayır, hiçbir yere girmeyiz. Burada konuşacağız. Söylediklerim yalan mı? Ha, yalan mı?
Anne tamam bak yine konuşalım ama içeride konuşalım. Hadi soğudu hava, hadi geçelim.
Hayır. Konuşacak ayrıca bir şey yok. Bana bak. Sana da ortalık karışık. Biraz birbirinizden uzak dur dedim. Ama sen zaten fırsat kolluyormuşsun. İlk fırsatta gittin. Ya utanmıyor musun sen benim evladımın yuvasını yıkmaya ya?
Anne lütfen tamam.
Ah be Naciye anne ya. Ne yaptın ya?
Söyle söyle ağzına geleni söyle Naciye. Ha?
Bunun için mi ihanet ettin, kapıya attın kardeşini ha? Madem sevmeyecektin, madem çekemeyecektin, ne diye Bahar'ın günahına girdin ha? Söyle!
Hay ağzına sağlık Naciye.
Cavidan.
Ağzına sağlık.
Şey ya biz de şey için gelmiştik de e, dün olanlar için ben açıklama yapmak istiyordum Kuzey sana. Bir, biraz konuşalım mı?
Hadi.
Buyurun, buyurun. Hadi. Buyurun, buyurun.
Hayır tam Cavidan'la Bahar sizin konuştuklarınızı duydu. İnandı ayrıldığınızda hop Naciye teyze çıktı ortaya. Hayır o da ayrıldığınızı gerçek sandı.
Çok kızdı bana, çok. Ya Kuzey, doğruyu anlatmamız lazım ona. Çağırıp da anlatsak olmaz mı?
Gerek yok. Belki böylesi daha iyi oldu.
Ya, ya ama olmayan bir şey için üzdüm onu. Ben, ben böyle olunca çok suçlu hissediyorum kendimi.
Sılam, üzülecek bir şey yok. Tamam şimdilik böyle. Ne de olsa yakında öğrenecek gerçeği. Tamam. Üzme sen kendini.
Hiç beklemezdim bunu Sıla'dan, hiç.
Bak iki günde tartıştılar, birbirlerine girdiler ha. Ya ne iki günü, yirmi dört saat bile sürmedi.
Öyle mi olmuş Naciye anne? Eğer öyle olduysa yazıklar olsun Sıla'ya yani.
Ya sen yat kalk şükret ya. Sarımsağı gelin etmişler. kırk gün kokusu çıkmamış. Neyse ki Sıla'nın üç günde çıktı. Boş ver Allah aşkına.
Evet Bahar, seni dinliyoruz.
Ben seninle konuşmak istemiştim.
Konuşabilirsin, benim gizlim saklım yok.
Oğlum, bu kız sana biraz önce neler söyledi, sen hala Sıla mı diyorsun ya?
Sıla bana ne söylemiş anne benim... Sen yanlış anladın galiba konuları. Biz sohbet ediyorduk sadece, bir şey yok. Sıla bana bir şey söylemedi.
Yo, gayet de doğru anladım.
Sen yanlış anlamışsın, yanlış. Gel, gel ben sana doğrusunu anlatayım anneciğim, gel. O ne demek istedi biliyor musun? Sıla demek istedi ki...